Özgür Efendi daha teşrif edemedi.
Gelir birazdan.
Muteber bak, ben bu çocuğun böyle başına buyruk davranmasından hiç haz etmiyorum.
E ne olacaktı? Babasına çekmiş işte.
Sevdiğiniz şekilde yaptırdım.
Teşekkürler Şelale.
Afiyet olsun.
Hafta sonu Cengiz Han ve karısının da geleceği bir davet organize edelim. Artık rakip istemiyorum. Bir ayak bağımız kalmasın.
Ben hallederim, merak etme.
Hiç şüphem yok.
Ya şuna bir şey söyler misiniz? Hala gelmeyeceğim diyor.
Devrim?
Anneciğim nasılsınız?
İyiyiz kızım, sen nasılsın? İyice özlettin kendini.
Ben de sizi özledim.
Belli. Sen beni aramayıp kardeşini mi arıyorsun bakayım?
Ne zaman geliyorsun dersiniz diye aramıyordum.
Ne zaman geliyorsun?
Ben size haber vereceğim.
Devrimcim, diplomayı alıyorsun değil mi?
Ay aşk olsun anne ya.
Kızım sen unutup gelirsin harbiden, annem o yüzden diyor.
Beni oyalamazsanız canım son sınavıma gireceğim müsaadenizle.
Tamam canım, kolay gelsin.
Neyse hadi kapatmam lazım. Görüşürüz.
Bay bay. Hadi otur sen de sofraya. Şelale.
Gülsüm teyzem ben çıkıyorum, başka bir isteğin yoksa.
Yok güzel kızım, ellerine sağlık.
Akşam yatarken ilaçlarını almayı unutma, tamam mı?
Unutma.
İyi, hadi görüşürüz.
Hadi.
Abla.
Ha canım.
Başka bir şey yoksa çıkayım diyorum ben.
Çık çık. Çık da. Ne bu suratın yine senin? Ha? O kocan mı yine? Devam mı hala? Ah Ceylan vallahi delireceğim ha. Sen niye bu adama hala katlanıyorsun? Niye bu kadar sessiz kalıyorsun? Çıldıracağım, anlamıyorum.
Abla benim hayatım senin bildiğin gibi değil, boş ver.
Kızım kaç kere söyledim. Konuşalım bizimkilerle. Ha? Şöyle bir bunun kulağını çeksinler. Şöyle bir ifadesini alsınlar. Bir tehdit etsinler. Bak bakalım nasıl rahat bırakıyor seni.
Yok abla, benim başımda yeterince dert var zaten. Bir de böyle bir dert edinmeyeyim şimdi.
Peki ne olacak böyle kızım? Hı?
Ben en kısa zamanda parayı tamamlayacağım. Oğlumla birlikte gideceğim buradan. Başka çarem yok.
Ceylan, ben sana yardım etmek istiyorum.
Abla sen beni iş alarak en büyük yardımı yaptın zaten.
Ya o başka, bu başka be. Sen annemin, benim zaten en büyük desteğimizsin. Ama işte ben seni böyle dertli dertli görünce deliriyorum, huzursuz oluyorum ya. Sana yardım edeceğim. Söyle. Söyle.
Yok ben yardım istemiyorum. Bulurum bir iş, çalışırım, ek iş yaparım. Hafta sonu bir yerlere giderim, hallederim. Sen canını sıkma.
Ah be kızım be.
Geldiler herhalde. Geçerken kulübe bırakacaklar beni. Çıkıyorum ben.
Tamam, ben de çıkarım.
Tamam canım. Alo. Geldim geldim.
Hah, kızlar. Çiçekler kapı girişine, merdivenin iki yanına ve buralara konulacak. Ee, şamdanları da yanlarına yerleştirirsiniz. Ben kontrol edeceğim. Hah, evet. İkramlıkları masaya yerleştiririz. Bu arada verdiğim yemek listesi hazır mı?
Evet efendim, hazır.
İyi. Eksik bir şey yok görünüyor. O zaman yarın saat birde bütün ekibi hazır istiyorum. Dediğim gibi Şelale'den başka kimse gelip servis yapmayacak. Şelale nerede bu arada?
Şelale Hanım dün gece hastalanmış.
Nesi varmış?
Gıda zehirlenmesi.
Hay Allah. Kalkamayacak gibi mi?
Sanırım. Yerine birini ayarlayalım mı ister misiniz?
Yok, ben hallederim. Sen gidebilirsin.
Peki efendim.
Şelale kadar güvenilir birini nereden bulacağım?
Yani özlüyorum diyorum. Geliyorsun. Ama hala yoksun.
Ama sen benim yanımdasın ya hayatım. Kafi.
İşte yetmiyor aşkım, yetmiyor. Yetmiyor. Ne yapayım böyle severken yetmiyor.
Bak canımın içi. Benim için ne kadar kıymetli olduğunu biliyorsun değil mi? Bak kısacık bir vaktim oluyor. Seni görmek için koşa koşa yanına geliyorum. Canım.
Canım.
Pardon. Efendim.
Hazırlıklarla ilgileniyorum da Şelale hastalanmış. Yerine ağzı sıkı birini bulmam lazım.
Ha, Şelale de hastalanacak günü bulmuş yani. Tamam. Ferhat'a söylerim, buluruz güvenilir birini.
Ama emin olmanız lazım bulacağınız kişiden. Son gün.
Ya tamam, merak etme ben de.
Tamam. Bay bay.
Görüşürüz aşkım.
Görüşürüz canım. Alo Ferhat. Önemli bir şey isteyeceğim senden.
Tamam abi tamam. Ben konuşup hallederim şimdi. Hadi görüşürüz, sağ ol.
Şurayı silmeyi unutma.
Kolay gelsin. Sağ olun Dilara Hanım. Kostümlerim hazır mı?
Alo. Bekri Bey'in evinde bir organizasyon yapılacakmış. Servis elemanı arıyorlar. Halkla ilişkilerle görüşsün bulunan kişi. Sonra benim yanıma gelsin. Ben onu arayacağım en son, tamam mı? Tamam hadi.
Patroncuk.
Hoş geldin Dilara, ne haber?
<laughs> İyi, senden ne haber?
Koşturuyoruz işte.
Ha. Şey, kulak misafiri oldum da şimdi. Benim Ceylan'ı biliyorsun. Ağzı var dili yok.
Yok Dilara, öyle bir şey olmaz. Hayır.
Ay nasıl para ihtiyacı var. Çok üzülüyorum vallahi. Çok yardımcı olmak istiyorum ama işte ne fazladan ücret, ne para, ne borç, ne hiçbir şey kabul etmiyor.
Şimdi senin evinde çalışan kız, Bekri abi onu orada görecek. Öyle bir şey olabilir mi sence?
Ama çok güvenilirdir Ceylan.
Yok, olmaz.
Ne yapıp ne yapmayacağını çok iyi bilir. Hem gerekirse sen onu uyarırsın da bak söz dinler. Çok makbule geçecek ya. Ha? Vallahi gerçekten kırma beni lütfen.
Yok Dilara, tamam, bir para ihtiyacı varsa bir şekilde çözeriz. Onu halledeceğim söz ama o şekilde olmaz.
Ama söylüyorum işte sana. Kabul etmiyor. Yani illa diyor kazanmadığım parayı yemem diyor. Başka bir şey demiyor yani. Çıldırtır insanı. <laughs>
Tamam bakarız. Tamam.
İşte kimi kimsesi de yok. Çok üzülüyorum ya. Bir ben varım ona yardımcı olan.
Tamam halledeceğim ben.
Tamam mı?
Tamam halledeceğim.
Oldu mu yani? Aslansın be. <laughs> Çok teşekkür ederim. Hadi görüşürüz.